Merhabalar herkese. Bu videomuzda güncel olarak açtığım pozisyonları sizlerle paylaşacağım ve ne gibi şeyler yapabiliriz, neleri izleyebiliriz onları söyleyeceğim. Bu bir alarm videosudur. Hatta önemli bir alarm videosudur. Neden? Ee, şu sebeple e, şu anda içerisinde bulunduğumuz fiyat değeri gerçekten çok kritik. Ee, bunun sebebi de benim üç dört gündür veya belki daha fazla daha az emin değilim. Ee, bahsettiğim, bahsettiğimiz bir yükselen kama formasyonumuz vardı. Ağzı çok geniş demiştik. İstemediğimiz kadar geniş demiştik hatta. Ee, o sebeple şu anda o yükselen kamanın alt trendi, yani alt yükselen trendi e, şu anda test edilme aşamasında. Bakın hatta fiyat olarak altına indik. E, buralar çok kritik arkadaşlar. Ben buradan az önce bir pozisyon açtım. E, long açtım. Long pozisyon açtım. Bunun sebebi de tamamen benim buradan döneceğini düşünmem. Fakat bakın hatta Twitter'da bugün iki saat önce bir tweet paylaştım. Dedim ki masaya tekrar oturacağımız fiyat otuz sekiz bin dört yüz elli dolar. Stop loss'umuzsa otuz yedi bin dokuz yüz dolar. Şimdi burada olur da bizim stop loss'umuz patlarsa eğer bizim yapacağımız şey short işlem açmak. Neden? Neden bunu söylüyorum? Şu yüzden arkadaşlar, bakın eğer ki yükselen kamanın alt bandının kırılımı gerçekleşirse bizim buradan short işlem açacağımız ve fiyatın düşeceğini anlamamız gerekiyor. O sebeple eğer ki e, bu bandın kırılması e, ve alt, altta sağlam bir mum görürsek burada short işlem açacağız. Fakat şu an için ben bir yükseliş beklediğim için, ben trendten bir tepki beklediğim için e, bir long denemesi yapıyorum. Yani iki tane ihtimal var burada. Tabii ki anlayabileceğiniz üzere. Ya buradan bir tepkiyle üst bandın testi tekrardan gerçekleşecek ya da e, şu, şu trendin kırılımıyla e, alt bantlara ineceğiz. Şimdi ben bunları söyleyince de bana diyorlar ki zaten başka ne olabilir? Ya, ya çıkacak ya inecek. Öyle değil işte arkadaşım. Yani bunun böyle olma ihtimali de var sonuç olarak. Yani bu bu kadar basit değil. Bunun ya da buraya çıkarken nerelerden kar alacağını bilmen gerekiyor. Sen şu anda ben burada long işlem açtığımı söylüyorum. Şu noktada kritik seviye olduğu için. Yani buradan bu long işlemi açmak da önemli. Ona bakarsan sen burada da ya inecek ya çıkacak diyorsun. Ama biz nerede diyoruz? Burada ya inecek ya çıkacak diyoruz ki e, hangi değerlerde işlem açacağımızı biliyoruz en azından. Ve hangi değerlerin kritik olduğunu, olduğunu biliyoruz. O sebeple buradan sonra ben ya bir tepki bekliyorum e, ya bir düşüş bekliyorum. Şu anda da bir long pozisyon açtım. Yani aslında beklediğim şu trendin trendten bir tepkiyle beraber üste çıkmamızı bekliyorum. Fakat olur da stopumuz patlarsa, ki stopumuzu da söyledim. Bakın Twitter'da stopumuzu da söyledim şurada. Stopumuz patlarsa anlayacağım ki alça, e, yükselen kamamız aşağı yönlü kırıldı. E, o sebeple artık short işlem açıyorum e, ve ben düşüşten kar etmeye çalışıyorum. E şöyle de gerçekleşirse artık e, burada Yani neyse, e, argo kullanmayayım. Fakat yani şöyle gerçekleşirse bakın stopumuz patlar. Mesela şurada stopumuz patlar. E, daha sonrasında ben buradan short açarım. Short açtıktan sonra shortumuzu da patlatır bizim. Yukarı çıkar. E, öyle bir şey olursa zaten, e, yani ne diyeyim, e, sanmıyorum öyle bir hareket olacağını da. E, her neyse. Dediğim gibi benim şu anda yapacağım işlemler bu. E, zaten her zaman piyasaya iki yönlü bakmak zorundasınız arkadaşlar. Bir işlem açarken stopunuzu koyacaksınız ve stopunuz patladığında da e, belli başlı planınız varsa planınızı uygularsınız. Yoksa da piyasayı izlemeye konulursunuz. Mesela geçen seferde otuz dokuz yüzde biz stop, stop olduk. Yani hep beraber söyledim size nerede stop olduğumuzu. Baktığınız zaman neresi orası? Bakın şuradan pozisyona girmiştik yaklaşık. Tam şu kırılmadan giremedik tabii ki. Ee, şuradan kı-, e, girdik diye hatırlıyorum. otuz yedi yedi yüzlerden sanırım. Ben öyle açmıştım pozisyonumu. Ee, buradan gayet güzel yükseliş yakaladık. Daha sonrasında şu otuz dokuz yüzde de ben stop olduğumu söyledim. E, baktığımızda da şu an stop, e, iki, yüzde iki buçukluk, e, yüzde iki nokta ikilik zarardan kurtulmuşuz aslında. Bakın şu an buradan tekrardan işlem açtık. Yani şuradaki yüzde iki nokta ikilik zararı almadık. Bu benim için çok kıymetli. Benim için çok, e, büyük bir yüzde. Ben zaten yüzde bir ile stop oluyorum. E, burada ol-, olsaydı da stop olmasaydım eğer yüzde üçlük bir zarar yapacaktım. Yani, e, büyük miktarlardaki paralarda, e, bu yüzde birler, yüzde ikiler gerçekten, e, üzebiliyor. Onu söyleyeyim. E, şu anda videoyu da çekerken güzel bir düşüş yaşıyoruz. E, umalım da bu düşüş, e, devam etmez. E, long day sonuç olarak, e, stopumuz da var. Patlasın istemeyiz tabii ki. Ha, şuradaki düşüş niye yaşandı bugün? Onu sorarsanız da bakın burada bizim tam olarak Fibonacci'mizin yedi yüz seksen altı çizgisinden döndü. E, tabii ki bu Fibonacci'miz yedi yüz seksen altı çizgisi burada olduğu için dönmedi. Biz buradan, e, burada bir nasıl söyleyeyim bir destek direnç çizgimiz olduğu için, e, buradan bir dönüş bekliyorduk. E, eğer bir haber yaşanmasaydı da buradan dönebilirdi. Fakat, e, bugün Elon Musk sabah saatlerinde yaklaşık sanırım, e, saat iki buçuk falandı. E, bir Twitter adresinin haber kanalının, e, tweetine cevap verdi. E, burada bir haber yapmışlar. Demişler, demişler ki Kraken'in C E O'su, e, Bitcoin söyle, söylenildi, e, söylenildiğinden, evet konuşamıyorum, söyle, söylenildiğinden daha kritik, e, değil. Nasıl demiş? Yani söylenildiğinden daha yeşil değil demiş. Pardon ya, nasıl bir açıklama yaptım? Evet, biraz kafam karıştı, kusura bakmayın. Burada diyor ki, e, Bitcoin söylenildiğinden, şuna dilim dönmüyor. <laughs> Söylenildiğinden daha yeşil demiş. Evet, sonunda kurabildik cümleyi. Rezil olduk. <clears throat> Ve demiş ki sonrasında E, Elon e, biraz daha bu konu bu konu üzerinde çalışma yapması gerekiyor falan filan demiş. Yani demiş ki Bitcoin Elon Musk'ın düşündüğü gibi işte karbon emisyonu falan, bu madencilikte bu sistemlerin kullandığı bu karbon emisyonu falan bilmem ne doğaya zarar verme muhabbetleri düşünüldüğü kadar fazla değil demek istemiş bu. Biz ne kadar burada saçmalasak da bunu açıklarken daha sonrasında Elon Musk da buna demiş ki hangi dataya dayanarak, hangi veriye dayanarak bunu söylüyorsun gibisinden bir cevap vermiş buna. E, bu söylendikten sonra da e, şurada şöyle bir düşüş yaşandı. Gerçekten şu an kafam şunu saçma şekilde çevirmeme takıldı arkadaşlar. Kusura bakmayın, arada oluyor böyle şeyler. Sıkıntı yok. Her neyse biz konumuza geçelim. E, şimdi ben bir de ayrıyetten şunu, şunu açıklamak istiyorum çok kısa bir şekilde. E, ben bugün bir analiz daha paylaşmıştım. O da şu, şu şekildeydi. Eğer günlük grafikte bazı şeyler gördüğümüzde burada bunları açıklamışım. İsterseniz şu an okuyabilirsiniz. Birazdan zaten grafik üzerinde bahsedeceğim. E, R S I'daki olaylarla alakalı, işte iki yüz günlük hareketli ortalamayla alakalı, E M A Ribbon'la alakalı, Ichimoku bulutuyla alakalı. E, yani rally'nin ne zaman gelebileceği, ne zaman büyük yükselişler görebileceğimizle alakalı bazı durumlar paylaştım. Bunlar ne? E, başka bir grafiğe geçelim şuradan Bitcoin'in. E, Bybit'te bakalım. Mesela günlük grafiğini açıyorum. Çünkü günlük grafikte söylemiştim. E M A Ribbon, şuradan açalım E M A Ribbon'ı. Bakın E M A Ribbon'ın üst bandının kırılmasıyla, yani yaklaşık olarak şu üst bandın kırk iki bin beş yüzlerde, kırk üç binlerde kırılmasıyla zaten bizim o bantlarda sağlam direncimizin olduğunu biliyoruz. O bandın kırılmasıyla bir yükseliş hedefi bekliyoruz zaten. Bu ilk e, beklentimiz. E, ilkten kastım bir sıralama yok kesinlikle şu anda. Tamamen aklıma gelenlerle devam ediyorum. Daha sonrasında e, hareketli ortalama, basit hareketli ortalamayı aldığımızda şuradan eğer ki şuraya iki yüz günlük e, hareketli ortalamayı eklerseniz o da E M A Ribbon'la e, aynı değerleri gösterdiğini görebilirsiniz zaten. E M A Ribbon'la aynı değerleri gösterdiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde e, bir başka beklentim R S I'da, bakın R S I'da e, şu anda günlük grafikte şöyle R S I'yi de büyütürsem, e, sizle paylaştığım gibi büyütürsem bakın, hatta şuradan e, şöyle şunu da beyaz yapalım daha kolay gözükmesi açısından şöyle yapalım. Ben böyle kullanıyorum çünkü. Trend çizgimizi şuradan şöyle çektiğimizde bakın şöyle bir trend çektiğimizde e, bizim görüyoruz ki düşen tepelerimiz var. Yani lower high'larımız var değil mi? Şu anda görebiliyoruz. Çok açık bir şekilde lower high'larımızın olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu lower high'lar olur da eğer ki bu düşen tepeler e, birbirini bozarsa ve şu trend kırılırsa, yani bunu nasıl anlarız? Bakın en sonki tepeye gideriz. En sonki tepeye şöyle bir çizgi koyarız. Bu tepenin kırılımıyla deriz ki biz bu tepenin kırılımıyla artık en sonki tepenin üstünde bir tepe oluştu. Ve bu sebeple de düşen trendimiz kırıldı. Buradan bunu anlarız. Bakın yani şu trendin şu şekilde kırılmasıyla aslında bu trend kırılmıyor. Burada bunu bundan bahsetmek istiyorum. Bunlar gerçekten önemli ve e, Dikkat edilmesi gereken detaylar. Yani her düşen trend düş-, düşündüğünüz gibi düşen trendler değil. Yani size dinlediğiniz, e, analistler size bunları nasıl anlatıyor bilmiyorum. Fakat ben bu şekilde trendlerin kırılmasını bu şekilde bekliyorum. Yani önceki tepelerin, e, üst bandının kırılması gerekiyor ki senin düşen trendinin kırılması kırılsın. Yani sen bunu şurada çok ufak bir kırılımla bu trendin kırıldığını anlayamazsın. Bir önceki tepenin aşılması gerektiğini görmen gerekiyor. O sebeple bir önceki tepemizin değeri elli altı, e, R S I'de elli altı değerleri, buranın kırılması ve üstünde üstüne çıkmamızın gerektiğini düşünüyorum. E, buralarda ortalama olarak zaten benim şahsi fikrim bu kırk üç bin dolarların kırılmasıyla gelecektir. E, daha sonrasında mesela Ichimoku demişim. Ichimoku'yu da ben, e, uzun vadeli alsat sinyallerinde mantıklı buluyorum. Niye? Daha öncesinde göstermiştim bunu. Bakın, e, şurada yeşil bulutu yaktığı zaman, şurada yeşil bulutu yaktığı zaman yaklaşık yirmi dokuz gün öncesine giderseniz yedi Kasım. Yani şuralarda, yaklaşık şuralarda bu Eylül'ün başlarında dokuz Eylül gibi e, buralardan e, al sinyali vermiş sana Ichimoku'da şuralarda. E, ve buradan sonra da al sinyali verdiğinden beri çok büyük yükseliş e, göstermiş. E, daha sonrasında bu günlük grafikte şurada bir e, sat sinyali vermiş. E, burası neresiymiş? on dokuz Mayıs. Onun da e, şeyine gidersen, e, eskisine gidersen orası da yaklaşık olarak Nisan, neresiymiş burası? on dokuz Nisan. Orası da yirmi üç Nisan'a falan denk gelir. Buralarda da sat, sat sinyali vermiş. E baktığınız zaman e, buradan sonra zaten bir düşüş e, gösteriyor. O sebeple diyorum ki e, bu Ichimoku e, gayet uzun vadede güzel sinyaller veren e, bir indikatör. O sebeple e, Ichimoku'nun da e, şu artçının e, şu ortalamaları yukarı yönlü kırmasıyla, bakın şuradaki artçının e, ortalamaları yukarı yönlü kırmasıyla şurada bir e, yeşil bulut görürüz yukarı yönlü. Ve o bulutla da zaten alt sinyalimizi alırız uzun vadede. E, benim günlükte bir rally beklen, e, bir rally beklentisi içine gireceksem bunları görmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Baktığım şeyler bunlar yani. Ki bakılmasının mantıklı bulunduğunu düşündüğüm şeyler de bunlar. Düşündüğüm indikatörler de bunlar. Ee, yani öyle ben her şeye bakmıyorum. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz zaten benim nelere baktığımı. Ee, çok size anlatırken çok göstermesem de her baktığım indikatörü. Fakat düşündüğüm e, noktalar bu şekilde. Her neyse biz e, şimdi şeye geçelim. Açtığımız pozisyona son defa bakalım. Bakın şu anda e, gerçekten şu alt trendin altındayız. Gerçekten şu an çok kritik, çok riskli değerler arkadaşlar. Keşke buraya düşmeseydi. Ben buraya düşeceğini açıkçası beklemiyordum. Ee, yani iki yüzlere düşeceğini bekliyordum fakat şu saatler içerisinde düşmesi daha makuldü. Yani şu anda biraz ileri gittiğimiz için trend de yukarı yükseldiği için şu anda iki yüzlere düşmesi biraz daha sıkıntı oluyor tabii ki. E, mantık olarak anlıyor, an, e, anlıyor bili... Evet. <laughs> Neyse. Bu videoda e, çok fazla sürçülisan ettik.
Ee, şimdi dediğim gibi arkadaşlar çok fazla konuşacak şey de yok. Şu anda pozisyon içerisindeyim. Longumu açtım. Bekliyorum ki şuradan kar alayım. Bekliyorum ki burası kırılsın. Pozisyonumu büyüteyim. E şuradan tekrardan e, kar alalım. Yani bu tarz beklentilerim var. E, olur da gelir benim burada otuz yedi dokuz yüz stopum patlarsa ne yaparım? Gider short açarım. Alt banttan kar alırım. Yani bu şekilde ben analiz, ben işlemlerimi bu şekilde açıyorum. E, olur da beni patlatır. İkisi de patlatır. E, patlatsın, ben ne yapayım? Yani ben burada kahin değilim ki. Ben kendi analizlerime göre işlemler açıyorum. Yani bu şekilde benim e, pozisyonlarım bu şekilde. E, sizin de bana göre işlem açıp açmamanız tamamen size kalmış. E, her zaman bu piyasada para kazanamazsınız. Fakat bu piyasada para kazanmak gerçekten düşündüğünüz kadar zor değil. Onu söyleyeyim. E, şu anda da gerçekten beni korkutuyor. Bir yandan da gözüm burada. E, umarım da umalım da bize stop etmesin yani. Videoyu da buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu bitirelim madem. E, buralar önemli değerler arkadaşlar. Ben zaten Telegram alarm grubumuzdan, Twitter'dan falan paylaşımlar yapmaya devam ederim. Video sonrasında e, endişe yok. Panik yok. Lütfen daha fazla düşme. Videoyu kapamasam mı? Oh. Evet millet. Evet. Canlı videoda stop oluyorum şu anda. Oldum. Evet. Videoyu kapatır kapatmaz short işlem açıyorum şimdi arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.